Hayırdır Berin Hanım akşam akşam hayırdır. Hayır hayır. Gel. Sana bir teklifte bulunmaya geldim. Teklif Minne teklifi. Arabaya gelsene. <laughs> Ben bugün söylediklerini biraz düşündüm de. Bu meselede en çok acı çeken sen oldun. Haklısın. Evladını Melike'ye vermek zorunda kaldın. Ki bu çok zor bir şey. Benim evladım yanımda. Biz sen bir başına kaldın. Yani ne demek istiyorsun? Hülya bizim seninle derdimiz ortak. Melike ha. o geldiğinden beri ikimizin de hayatı cehenneme döndü. Ben diyorum ki biz bir olursak. Onu buradan uzaklaştırabiliriz. Uzaklaştırmak derken nasıl yapacağız onu? Mesela onu geldiği yere geri gönderebiliriz. E, bir saniye. Yok, yok artık. Olmaz. Olmaz ben zaten kardeşimi. Yok o, o, çok fazla. Bugün senin kardeşini benim odamda yakaladım sen biliyor musun? Duru'nun bebeklik fotoğraflarına bakıyordu. Bu kadın bir şeylerden şüpheleniyor bile. Yakında gerçeği öğrenecek. Bir düşün bakalım. Acaba o zaman hapse ilk kim girecek? Henüz vakit varken elimizi çabuk tutalım derim. Kalbinle değil aklınla karar ver. olmaz ben yapamam asla yapmam asla olmaz ya tamam tamam olmaz. peki tamam canım yani hemen karar vermek zorunda değilsin ama bir düşün olur mu akşam var.